Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Temu'dan yaptığımız alışverişi değerlendireceğiz. Böyle beyaz bir çanta almıştım. İçerisini kontrol ediyoruz bu şekilde. Gayet beklediğimden daha kaliteli geldi. Zincirini kontrol ediyoruz. Gayet mükemmel. Diğer olan alışverişim telefon kılıfı. Çok beğenmiştim. Gerçekten istediğim gibi geldi. Toka almıştım. Aslında biraz şop gibi duruyordu. Bu denli güzel olabileceğini hiç düşünmemiştim. Ama tam da fotoğraftaki gibi geldi görüldüğü üzere. E, tokalar almıştım karışık şekilde. Hepsi de gayet kaliteli ve güzel. Şimdi de aldığım şapkayı deniyoruz. Şapka da mükemmel kalitede. Burada kardeşim de elliyor. Gayet iyi. E, kamera koruyucu almıştım. Bir de çanta vardı bir tane daha. İnanmıyorum. Çok güzel. İçine de bakıyoruz hemen. Kaliteli de.